Şehir ve bölge planlama öğrencileriyiz.
Evet.
Ee, bu Kastamonu pazarında e, ufak bir çalışma yapacağız o şekilde.
Evet.
Siz mesela e, işte nereden geldiniz? Mesela pazar pazarları nerelere kuruyorsunuz? Sadece buraya mı kuruyorsunuz? Bundan sonra mesela hangi günler neredesiniz falan. Onlar hakkında böyle ufak bir konuşur musunuz bizimle?
Evet. Buyurun.
Evet, açıklayın bize.
İnebolu'dan geliyoruz.
Evet.
Kastamonu İnebolu ilçesinden. Sadece İnebolu pazarı cumartesi günü.
Buyur abla.
İnebolu'dan mesela köylüden kendi malımız var. Alıyoruz. Şimdi e, sabah yola çıkıyoruz. dokuz dokuz buçuk gibi akşam da gece geliyoruz. Gece malı bırakalım. Tezgahımızı kuruyoruz. Kastamonu ilçelerinden Taşköprü işte Küre, Seyirler her yerden ürün var. Sadece Kastamonu İnebolu özgü değil yani. Ama burası eski İnebolu pazarı diye geçiyor.
Hı hı.
Her yerden gelen var ama tabii sadece İnebolu, Kastamonu değil. Doğu'dan da gelen var. Doğu Karadeniz'den de var. E, organik olduğu için gelen müşterimiz var. Bildiği için. Mesela daha burada e, şeyde var, Topkapı'da var, kale içinde.
Oraya gidiyorsunuz.
Cumartesi günü mesela ben yani sadece herkes gelmiyor.
Buyurun.
Ben sadece kendim geliyorum mesela. Diğer arkadaşlar hep burada.
Evet.
Orada bir ufak bir yerimiz var. Ben cuma akşamı çıkıyorum. Cumartesi oradayım. Balat'ta var. Güneşli'de var.
Hangi günler mesela oralar?
Orada da aynı pazar günleri.
Ha, oraya yine pazar günleri.
Yani çoğunluğu bu şekildeki organize edenler pazar günü.
Evet.
Mesela hani benim sabit müşterim belli olduğunda ben köyden giderken alıyorum.
Evet.
Ben cumartesi sadece oraya geliyorum. Geri kalan bütün şeyleri pazar günleri. Esenyurt'ta var mesela İnebolu pazarı. O da pazar günü.
Hı hı.
Yani bunu herkes e, bildiği için pazar günü. Kurulan yeri pazar günü yapıyor.
Peki mesela e, siz buraya mesela cumartesi gecesinden geldiniz ama mesela o zaman e, yine yoğun oluyor galiba. O zaman da insanlar
O kadar şu anda ya, kışın o kadar da yoğun değil, yazın yoğun.
yazın e, cumartesi günlerinde pazara bağlayan günlerde yoğun.
Evet. Evet.
E, peki buradan gelen mesela daha çok insanlar e, buranın yerlisi mi? Mesela dışarıdan gelen insanlar da çok mu?
Dışarıdan gelen de var. Mesela e, affedersin yani Ermenisi de var, Süryanisi de var. Hepsi ya her türlü çalışıyor yani. Organik olduğu için bilen geliyor mesela. Daha önce arkadaşım vardı mesela Ermeni e, Mektör Bey vardı.
Evet.
Buğday Dergisi'nin kurucularından. Rahmetli oldu genç yaşta.
Hmm.
Mesela biz onları İnebolu'ya getirdik. E, Reis Gıda'nın Reis, mesela Reis Tarım Sözleşmeleri var Güngören'de.
Dört lira efendim. Hı hı.
Onun vasıtasıyla İnebolu'da gezdirdik. Onlar mesela her şeyin organik olduğuna kendileri inandılar. Ama bir işler organik pazar kurdular.
Evet.
Buraya kadar tabii toplum değil yani.
Peki e, buradaki mesela e, insan yoğunluğunu nasıl buluyorsunuz? Yani hani şimdi buradan gelen insanlar mesela şimdi şöyle bir şey var. Normalde burada pazar cuma günü kuruluyor biliyorsunuzdur belki.
Hayır. Bizim burası pazar günü sadece.
Yok evet yani Kasımpaşa çevresinde bir pazar var mesela o cuma günü kur- kuruluyor.
Evet.
Mesela şimdi oradaki insanlar oradaki insanlar şimdi daha çok mesela geldiğinde herkes böyle birbirini tanıyor, selamlaşıyor.
bir lira.
Yani pazardan giriden çıkana kadar bir sürü selamlaşma oluyor. Mesela aynı şey burada geçerli mi yoksa?